Erzurum'da Amerikalı bir heyet Mustafa Kemal Paşa ile görüştü. Erzurum Bu kongrenin üzerinde ne kadar geçti gözünü sevdik. 94 sene, 93 sene bak. Nerede bunun belgeleri? Yok. Tutanakları. Tutanakları nerede? Ve ne konuşuldu orada Amerikalılarla? Ne Mustafa Kemal bundan bahsetti, ne de bir yerde belgesi bilgisi var. Oradan gelindi Sivas'a. Sivas'ta hem İngilizler hem Amerikalılar geldiler Mustafa Kemal Paşa ile görüştüler. Bunun da tutanakları yok, belgesi yok. Ya ne konuştular? Bunlar yani kahve içmeye, efendim hani bir hoş geldim falan Sivas'a ya bir de gidelim şuna bir bakalım bir tanışalım falan bunun için mi geldiler? Hayır. Tek kelime etmedi Mustafa Kemal Paşa bununla ilgili. Ömrü vefa etmedi öldü gitti. Bu da anlaşılabilir ama değil mi? Dur. Öldü gitti. Biz bunun gerçeğini nereden öğreneceğiz İngiliz arşivleri? Orada ne konuşuldu? Ora çok önemli. Niye orası önemli? Şimdi Mustafa Kemal Paşa Sivas'ta bir dernek başkanı. Yasal olmayan hiçbir dayanağı yok. Resmi görevi yok. Erzurum'da istifa etti. Padişah'ın yaveri sıfatı vardı üzerinde bıraktı. Ordu komutanlığı vardı üzerinde bıraktı generaldi. Oradan da istifa etti. Yani bir er bile değil. Türk ordusuyla ilişkisi kalmadı. Erzurum'da toplanan kongrenin bir yasal dayanağı yok. Halk kendi kendisine toplamış. Temsil heyeti adını vermişler. Mustafa Kemal Paşa da bu temsil heyetinin başkanı uluslararası hukuk anlamında, siyasi anlamda, Türkiye'nin o günkü hukuku anlamında hiçbir geçerliliği yok. Geçerli olmayan bir dernek başkanı. Bir bakıyoruz Sivas'tan sonra Sivas Kongresi 4 Eylül 11 Eylül arası ve Sivas Kongresi'nde bir tek şey konuşuldu. O Sivas Kongresi maddeleri seneler sonra Ankara'da masa başında uydurularak ders kitaplarına yazıldı. Söylüyorum burada. Peki Sivas'ta ne konuşuldu o dört gün orada? Ne yaptı? Altı gün orada ne yaptılar? Bir şeyi konuştular sadece. Manda meselesi. İngiliz mandası mı yani manda çok kötü bir şey de değil ha bugünkü anlamı böyle çağrıştıran ağır esaret falan değil bu. Müşterek beraber yönetme, onların kontrolünde yönetme. İngiltere'nin mandasını mı kabul edelim? Amerikan mandasını mı kabul edelim? Tamamen bu tartışılmıştır. Niye biz mi yönettik? Bu, bu... Manda karşıtı hiç kimsede yoktur Sivas Kongresinde. Bak, manda karşıtı tek laf edilmedi diyorum. İhtilaf sadece şuydu katılanlar. İngiltere mi olsun, Amerika mı olsun? Bir kısmı Amerika'nın daha uygun olacağını söylüyorlardı. Bir kısmı İngiltere'nin uygun olacağını söylüyorlar. Bu ülkedeki darbeleri Heh. Amerika istedi diye yapmadık mı? E, tabii. İstemedi diye vazgeçmedik Tabii. Böyle Amerika isterse darbe yaparsın, istemezse yapamazsın. Güç meselesi, güzel kardeşim. Manda güç değil meselesi. mi? Manda değil Hadi mi? yani. Bu işte güç meselesi bu ya. Şimdi <laughs> ne yapıldı? Sivas'tan Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya geldi. Birden bire bir baktık. 11 Nisan 1920 Meclis İstanbul'da devletin meşru ve bütün dünyanın kabul ettiği Osmanlı Devleti'nin meclisi henüz Türkiye Devleti diye bir devlet yok Türkiye Cumhuriyeti diye bir şey yok Osmanlı Devleti var 11 Nisan'da meclis kendisini İngiltere'nin baskısıyla lağvet Milletvekilleri ondan önce de İstanbul'da İngilizlerin bütün üst düzey subayları tutukladılar. İki kişi hariç. Fevzi Çakmak, Mustafa Kemal. Bütün üst düzey generallerimizi tutukladılar diyorum. Buradan bir şey çıkar. İki kişi hariç. 11 Nisan'da meclis, yani... Osmanlı Meclisi Meclisi Mebusan lav edildi 11 Nisan 1920. Ankara'da Meclis ne zaman açıldı? 23 Nisan'da az mı vardı? 11 Nisan 23 Nisan dikkat et 12 gün sonra ne oldu burada? Hiçbir yasal statüsü olmayan bir dernek başkanı iken Mustafa Kemal Paşa kader ve talih ona birdenbire meclis başkanlığı getirdi. <laughs> Bu öyle bir pastı ki kale boş defansta kimse yok İngilizler altı pastan bir top böyle yuvarladılar. Canın isterse domivole vurursun, ters takla mı atar vursun, Kafayla mı sokarsın ileri? Ne edersen et bu gol olur. Koltuğun altına da girebilirsin. Bu gol olur kardeşim. Ve Mustafa Kemal Paşa da bu fırsatı kaçırmadı. Meclisi Ankara'ya topladılar. Orada meclis başkanı oldu. İngilizler bu meclisi mebusanı dağıtmasalardı öyle devam etseydi Mustafa Kemal Paşa muhtemelen bir dernek başkanı olarak siyasi ve askeri hayatını <laughs> tamamlayacaktı. Bu. <laughs> bu yapılırken Şimdi burada e, birilerinin aklına başka bir şey gelir. Bu anlattığınızda <laughs> ne Mustafa Kemal Paşa'nın bir ihaneti. Hayır hayır verirken... hayır. Kader kader, kader kader taşlarını çizdi canım milli piyangodan para çıkıyor ya. Hadise bu. Başka türlü de anlarsan anla. Ben sadece olayı anlatıyorum. Şimdi 23 Nisan 1920 meclis açıldı mı? 24 Nisan'da ne oldu? Tövbe ya Rabbi tövbe. Bütün bu tesadüfler hep böyle mi gelir? 24 Nisan 1920 sen Remo'da Sevr'in metni onaylandı. Hmm. Muhatap belli artık Ankara. Bir gün sonra. Yani her şey adım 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 tespit edilmiş ve gidiyor. Ben şeytani zeka <laughs> dedim sen <laughs> kabul etmedin. Hayır. <laughs> 24 Nisan'da bu metin onaylandı. 11 Mayıs'ta metni Osmanlı Devleti'ne gönderdiler. İnceleyin dediler bakalım böyle yapacağız. 19 Ağustos'ta bu metni sevde biz Reşat Halis, Hadi Paşa, Rıza Tevfik. Bu üç tane temsilcimizi gönderdik bunlar imzaladılar. Şimdi bu metne göre ne oldu? Kuzey Afrika'dan başlayalım. Fas ve Tunus <laughs> daha önce zaten Fransızların yönetimine girmişti. Bu metne göre Suriye ile Lübnan'ı Suriye'ye şey Fransa'ya bıraktık. Yemen, Arabistan, Irak, Filistin, İngiltere'ye bıraktık. Bunları da. Şimdi dizayn yapılacak ama problemler vardı. Neydi bu problemler? Bir, dedik ki bütün bu coğrafyanın halkları Müslümandı. İki, Hristiyan dünyasına şuur altlarında ve ruhlarında zaten soğuk bakıyorlardı. Bunları kafir görüyorlardı. Ülkelerini işgal etmiş kuvvetler olarak görüyorlardı. Üç, gözleri İstanbul'da ve ümitleri halifedeydi. Şimdi, bu riskler vardı. Bu, İngiltere, Fransa, İtalya buna baktı bu riskleri gidermek için. Dedi ki İstanbul'u işgal, halifeyi göz altında tutalım. Süreç içerisinde de kaldırılacak bu. Şimdi kurulan bu çarkın bir iki maddesinden bahsedip uygulamaya geçelim. Şimdi <laughs> 22. madde bizi en fazla ilgilendiriyor. Onun dördüncü bendini sadece okuyorum. Eskiden Osmanlı İmparatorluğuna bağlı bulunan kimi topluluklar kendi kendilerini yönetmeye yetenekli olacakları zamana kadar kendi kendilerini şimdilik yönetemezler. Bu cahil sürüler. Yani biz onları adam edinceye kadar diyor yönetimlerine bir mandatör ögütleri ve yardımı kılavuz olmak şartıyla bağımsız uluslar olarak varlıklarını geçince tarafı falan vesaire. Gerisini okumuyorum. Yani bu Osmanlı coğrafyasındaki bu 20 tane devlet kurduk ama bunların halkları kendi kendilerini yönetecek birikime sahip değiller. Allah rızası için hümanist duygularla biz iyi insanları her tarafa medeniyet götürüyoruz. Biz onları adam edinceye kadar yöneteceğiz. Canımız istediği zaman kıvamına geldi dediğimiz zaman ondan sonra bağımsız ülke olacaklar. Mezarda kan telliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ha küçük okkabazlık sefim aynalı dolu bir şapka bir eldiven bir maymun